Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eşyalarımı tanıtacağım. Şimdi ilk başta şöyle binder'ım var. Binder'ımda P G'lerin dört tane orijinallerim var. Böyle bir tane Momo Twice'dan, Star iki'den Pop'um var orijinal. Sonra devam edelim. Böyle bir Mina var Star iki'den yine. Böyle orijinal P C bu da. Sonra ise şimdi böyle Momo var yine. Böyle e, şundan Twice'ın. Böyle çok güzel yine. Bir tane de böyle neon var. Böyle şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle.
Biraz ruju abartmış gibi. Sevmedim rujunu.
Evet, devam edelim. Şimdi loma kartlara geldim. Loma kartlar. Böyle bir loma kartım var. Sonra şimdi böyle bir loma kartım var.
Evet.
Sonra şöyle bir loma kartım var. Böyle bir loma kartım var. Bir loma kartım var. Bu orijinal P C bu arada. Arkaları hepsinin böyle. Bir tane P C orijinal değil. Böyle. Momo. Start iki'den. Böyle. Momo yine. Neon. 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 Arkası böyle. Neon. Arkası böyle. Mion. Arkası böyle. Ee, Seyon.
Seyon, Mion, Seyon gidiyor.
Böyle bir arkası da var.
Hı.
Bu da Yunjin.
Yunjin.
Şöyle.
Yunjin.
Sonra böyle de bir Enchui.
Enchui.
Şöyle arkası var. Sonra Lisa. Böyle arkası. Rockstar'dan. Jennie. Çok güzel. Sonra yine bir Jennie. Ruby'den.
Ruby.
Sonra böyle bir Chiquita.
Hı.
Böyle binder'ımda. Arkası falan şöyle.
Hı.
Charm'ı var böyle. Şimdi hangisine geçelim?
Bence bence şunu geç.
Ee, Yok, P C olduğu için bence şu kutuya geçelim.
Bekle. Başla, başla.
Evet, şimdi böyle bir sticker'ım var. Sticker'larım yani. Şöyle kağıtta.
Bakayım.
Evet. Sonra şimdi P C'lerime geldim. Şöyle bir neon.
Hı.
Start iki. Sonra yine bir neon. Orijinal değiller. Şöyle bir Enchu, Chiwon,
Hı. Hı.
Rami.
Arkası çok tatlı.
Bu da Ruka.
Hı.
Çok tatlı. Sonra Yuki.
Bir de Jennie.
C.
Şimdi bunlara geldik. Burada da kartlarım var. Şimdi böyle çok güzel bir kartım var. Sonra bir tane de şöyle bir kartım.
Evet.
Sonra şöyle bir kartım var.
Ha, onu bana vermiştin. Şu.
Sonra öyle. Hayır, onu benzeri vermiştim mesela.
Ha, evet.
Şöyle var kapibaralı.
Kap.
Sonra bir var kapibaralı. Böyle.
Hı.
Arkası da şöyle.
Hı.
Böyle bir de. Böyle var. Şimdi bunlara geldik.
Hello Kitty dedi.
Lisa böyle var. Tear Girls'tan. Jennie var arkalarına. Şöyle.
Hı hı.
Arkası da. <clears throat> Jennie yine var. Şöyle bir Lisa arkalı.
Hı hı.
Böyle Jennie yine. Arkası da Jennie. Şimdi geldik diğerlerine.
Tekrar.
Şimdi bunlara ise sleeve'lerim.
Onlar sil.
Şöyle bir sürü sleeve'im var. Bunlar P G'leri koymak için. Paketlerim geldim.
Şunlar koymak için galiba.
Evet. Sonra böyle dört tane küçük paketler, paket hazırlıyorum ben.
Hı hı.
Sipariş falan. Sonra iki tane de şöyle bir paketlerim var. Daha alacağım yani bir sürü.
Hı hı.
Evet, şunları koyalım. Böyle. Bu kutum da böyleydi.
Hı hı.
Evet, sonra neye geçelim? Ben buraları biraz dağıtmam var.
Bak şu var.
Evet, bir tane de böyle çok tatlı bir charmım var. Onu şuradan çıkar, çıkmıştı da ondan dolayı yapıştıramadım.
Bu da böyle.
Evet, şimdi bence şuna gelelim.
Arkası. O, evet.
Aa, hayır, buna gelelim.
Evet, o daha çok bu. Ama hayır, onu part ikide yaparız. Ben şunları yapalım.
Tamam, evet bence de.
Onlar
Böyle fıs fıs kutularım var.
hı. Evet, şunları koymayı unuttum.
Koyayım hemen. Şimdi buna geldik. Şöyle üstünde bir charm var.
Hı.
Şöyle melodili bir sticker'ım var. Sonra şöyle şöyle bir sürü stickerlarım var.
Şu ne? Melodi.
Evet. Sonra böyle bir melodi var. Çok da
Hı hı.
böyle var.
Bu ne? Hı, şey.
Sonra şöyle var. Sonra mama böyle.
Momo.
Kalpli.
Momo gel.
Mama yine. Böyle Jennie. Mama yine.
Momo. Momo.
Jennie. Sonra Jennie. Bir tane de böyle kat. Sonra buralarda da var işte. Şöyle.
Hı.
Şöyle ben teker teker göstereceğim. Yoksa uzun sürer söylemesi falan.
Hı.
Şimdi buna geldim. Bu içinde Freebies'ler var. Bir sürü neon Freebies'i. Ama kağıttan böyle bir sürü.
Evet. Onlardan bende de vardı.
Hı hı.
Vardı.
Böyle koyuyorum paketini. Ve içine koyuyoruz. Şimdi buraları da toparlayalım. Part üçte, ay part ikide görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.